Tekrar merhaba. Şimdi eğitimimizde kod editörü olarak kullanacağımız programı indirip yüklemeyi göstereceğim. Eğitimimizde VS Code'u kullanacağız arkadaşlar. Arama çubuğuna VS Code yazdıktan sonra kendi sayfasından Download for Windows sekmesine tıklayarak indiriyorum. Burada bekliyorum. Ben de zaten program var olduğu için indirmeyi iptal ediyorum. Siz indirdikten sonra artık nereye kaydettiyseniz oraya gelip Setup Exe'ye tıklıyorsunuz. Kabul ediyorum. Kurulacak alanı seçiyorum buradan. Siz D'ye de kurabilirsiniz. Buradan kurulacak alanı seçebilirsiniz. Ben C'ye kuruyorum. Oraya kurmayı tercih ediyorum. Evet, install dedikten sonra yüklenmesini bekliyoruz. Küçük bir program. Yaklaşık 54-55 MB yer kaplıyor. Kurulduktan sonra finish diyorum ve programımı açıyorum. Bizi böyle bir hoş geldiniz ekranı karşılıyor arkadaşlar. Bu videomuzda şimdi bu kadar olsun. Diğer videoda eklentileri kurmayı ve programı kullanmayı sizlere göstereceğim.